O da olur. O da olur.
Evet, daha iyi olur.
Çünkü arabayla gideriz, arabaya koyarız.
Biz bu projede leylek yavrularını yuvalarından alıp halkalıyoruz. Daha sonra da bir miktar kanlarını alarak kanlarında parazit var mı yok mu onları belirleyeceğiz. Bunlar dışında günlük ritimlerini etkileyen stres faktörleri var mı? Yani oksidatif stres indekslerine bakacağız. Aynı zamanda yuvalarından topladığımız çöpleri sınıflandırıyoruz. Bir miktar çöp de topluyoruz yuvalarından.
Bizim bugüne kadar halkaladığımız 3 yıldır yapıyoruz. Sinop'ta da şimdi burada ilk yılımız. Her yuvada mutlaka bu balya ipi var ve ölen yavruların hemen hemen hepsi bu balya ipinde.
99.1.
Leylek yavrularına Türkiye rumuzlu halkalarımızı taktık. Bir metal halka ve bir PVC halkadan oluşuyor. PVC halkalarımız uzaktan bakıp okunacak şekilde ayaklarına takıldı. Böylelikle uzun yıllık bir çalışma boyunca tekrar aynı yavrular buralara gelecek mi gelmeyecek mi? Hem bunları öğrenebilmek hem de yavruların tekrar hayatta kalma başarılarını ortaya çıkarabilmemiz için böyle bir çalışma başlatmış bulunuyoruz. Umarım bundan sonra da her yıl aynı tarihlerde bu şekilde bir halkalama çalışmasıyla ekolojik dengenin bozulup bozulmadığını biyoindikatör tür olarak leyleklerle takip etmiş olacağız.